Namazlarını kolaylıkla eda etmek isteyenler, yeni nesillere, gençlerimize, çocuklarımıza dinimizin vazgeçilmez farzını öğretmek isteyenler, şimdi sizleri en son teknolojiyle hazırlanan ve çok faydalı bir ürünle tanıştırıyoruz. Hem dinimizde hem özümüzde ayrı bir yeri olan namaz, tüm İslam alemine düşen büyük bir vazife. Müslim olan herkese, küçükten büyüğe herkesin kulluk vazifesi farz ibadetimiz namaz şimdi daha kolay. Anneler, babalar, gençler, bu müthiş ibadeti daha doğru bir şekilde yerine getirmek isteyenler, size çok güzel bir haberimiz var. 7'den 70'e çok yoğun bir şekilde kullanılan bu buluşu Türkiye'de ilk ve tek olarak sizlere sunuyoruz. Birçok ailenin kullanmaya başladığı bu muhteşem ürün ailenize huzur getirecek, ailecek ibadet etmenin hazzını yaşayacaksınız. Ailecek huzura varacak ve gelecek nesillere öğretmenin de heyecanını yaşayacaksınız. Evet, yanlış duymadınız. İslam alemi özellikle gelecek nesiller için bu seccadeden istifade ediyor. Namaz öğretici seccade ile dinimizin bu eşsiz farzını yerine getirmek şimdi daha kolay, şimdi çocuklarımız için, bilmeyenler için daha öğretici. Namaz Öğretici Seccade.com. Namaz Öğretici Seccade sizlere her şey dahil kargo ve KDV içinde tanıtım amacıyla sadece 99 lira. Adresinize teslim ediyoruz. Bu ürünü görüp denediğinizde memnun kalacak ve sevdiklerinize de tavsiye edeceksiniz. Öğretici seccadeyi açma kapama tuşuyla aktif hale getiriyoruz. Namaz öğretici seccade aktif hale geldiğinde bizi nasıl yönlendiriyor? Önce onu aktaralım. Açma kapama düğmesinden seccademizi açıyoruz. Kılacağımız namaz vaktinin düğmesine basıyor. Eşsiz bir tilavetle, müthiş bir makamla namazımızı kılıyoruz.
Sabah namazı 4 rekattır. İkisi sünnet, ikisi farz. 2 rekat sünnetinin kılınışı. Niyet eyledim Allah rızası için sabah namazının 2 rekat sünnetini kılmaya. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârek esmük ve teâlâ ceddük ve lâ ilahe gayruk.
Namaz öğretici seccademizle sadece bu ibadeti öğrenmekle kalmayıp surelerin okunuşlarını ve namazın kılınışını öğrenmiş olacaksınız. Namaz öğretici seccade sizlere her şey dahil kargo ve KDV içinde sadece 99 liraya kapınıza kadar gelsin. En son teknolojiyle hazırlanan seccademiz namazın kılınmasını kolaylaştırıp öğretiyor. Namaz kılmayı bilmeyen çocuklar, yetişkinler, yeni kılmayı öğrenenler ve kılmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat.
Bu muhteşem ürün ailenizle beraber ibadet etmenin saadetini getirirken genç nesillere, dostlarınıza dinimizin farzını en doğru şekilde aktarmanızı sağlayacak. Eşinize, dostunuza, çocuklarınıza ve aile bireylerine en güzel hediye ve en anlamlı hediye namaz öğretici bu seccade. Herkes için kullanılacak olan bu cihaz üzerindeki tuşlar sayesinde vakti gelen namazı seçip sanki camide veya hoca eşliğinde kılmayı öğretiyor.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh.
Kullanılan sureleri sırasıyla öğretmenin yanı sıra seccade bununla sınırlı kalmayıp beraberinde duaları da aynı anda ezberlemenize de yardımcı oluyor. Ürünümüzde okunan dualar ve sureler Kur'an'a uygun olarak sizler için özenle yüklenmiş ve özel olarak makamlara cami akustiği verildiği için sanki camideymiş hissi yaratıyor. Böylece daha huşulu bir şekilde namazı eda edip feyz ve muhabbetin doruklarına varacaksınız. Kaliteli ve son teknolojiyle üretilen bu ürünü tam verimiyle kullanabilmeniz için Türkçe kullanım kılavuzu da içindedir. Kapıda teslim kargo ve KDV içinde namaz öğreten seccadeye 99 liraya sahip olacaksınız. Köyde, kentte, evde, iş yerinde, kısacası her yerde ibadetinizde vazgeçilmez yardımcınız olacaktır. Ürünümüzün yanında namaz hocası kitabı da verilmektedir. Bu kitapla abdestin alınışı ve namaz hareketlerini de kolay bir şekilde öğrenebileceksiniz. Ürünümüz 2 yıl garantilidir.